Sabri, her yere adam çıkart. O Yaşar'ı sağ istiyorum. Tamam abi. Geçmiş olsun. Ayakta kalmayın, buyurun. Aslan gibi evlat yetiştirmişsiniz. Bugün benim hayatımı kurtardı.
Kimsiniz siz? Oğlumla ne işiniz vardı?
Ben, ben Haşmet. <clears throat> Oğlunuzun ahbabıyım.
Sizin yüzünüzden mi oğlumun başına bunlar geldi?
Bilmiyorum. Öğrenmeye çalışıyorum.
Siz onun akranı mısınız? Nereden geliyor bu ahbaplık?
Kader. Yollarımız kesişti.
Benim oğlum bu yolları bilmez. Kız kardeşinin acısıyla çırpınıyor. Sizin gibilerle yolu kesiştiği için yüreğimiz yanıyor. Anne gel.
Daha iyi misin?
İyiyim.
İyi. Madem iyisin o zaman anlat bakalım. Nasıl oldu bunlar? Sizin babamla ne işiniz vardı?
Aa, o kadar iyi değilim. Dur üstüme gelme. O kadar şey değil.
Ali Rıza anlat.
<clears throat> Benim eskiden husumetim olan bir adam. Tesadüfen baban da ziyarete gelmişti. Yani baban için endişeleneceğin bir şey yok.
Sence sadece babam için mi endişeleniyor? Burak'la alakası yok diyorsun yani, öyle mi?
Yani saldıranlar onların adamıydı ama doğrudan bir alakaları var mı bilmiyorum. Ama dediğim gibi endişelenmene gerek yok. Hem baban için hem benim için.
Ali Rıza Bey, müsaitseniz ifadenizi alacağız.
Tabii memur bey.
Ee, ben bir babama bakayım o zaman.
Sağ ol.
Olay nasıl oldu anlatır mısınız?
Baba.
Kızım, nasıl Ali Rıza'nın durumu?
İyi baba, çıkar birazdan.
Kızınız mı? Ben bir kızımı toprağa verdim. Diğer evladım ölümden döndü. Bizden ne istiyorsunuz? Bırakın artık oğlumun peşini.
Evlat acısı nedir iyi bilirim. Allah kimseyi evlat acısıyla sınamasın. Oğlunuzun, ailenizin daha fazla zarar görmemesi için onu bu işten uzak tutacağım.
Kızınız da bana söz vermişti. Gözyaşlarına, samimiyetine inanmıştım. Oğlumu bu intikam duygusundan kurtaracağına söz vermişti, inanmıştım.
Rukiye Hanım.
Sizden hiçbir şey istemiyorum. Eğer birazcık Allah'tan korkunuz varsa, siz de kızınız da ailemden uzak durun.
Tamam kuzum.
Ersoylularla husumetiniz varmış. Onlar azmettirmiş olabilir mi?
Bilmiyorum. Ben bildiğim her şeyi söyledim memur bey. Başka söyleyecek bir şeyim yok.
Abi. Abi iyi misin?
Dur oğlum, iyiyim iyiyim. Sorun yok, iyiyim.
O şerefsizler mi yaptı sana bunu?
Memur bey de aynı soruyu sordu. Memur bey müsaade ederseniz.
Peki, geçmiş olsun.
Ya.
Sağ olun.
Abi ben Durak'ı öyle görünce Ramçar'a dedi, dedik. Abi aklım çıktı işte be.
Oğlum iyiyim ya. Bak işte kendi gözünle gördün. Hiçbir şeyim yok. Hiçbir sorun yok.